Bu dinin Allah'ı ve Resulü var ey Ademoğlu. Bu dinin Allah'ı peygamberi var. Bu din şıha, şeyhe, hacıya, hocaya göre yaşanacak bir din değildir. Bu dinin kaynağı Allah Azze ve Celle'nin kitabı Kur'an, peygamberin sünnetidir. En başta tevhidi idrak etmektir. La ilahe illallah'ın anlam ve şartlarını bilmektir. Tevhidi bozan halleri, ayakta tutan halleri bilmektir. Bu dinin Allah'ı ve Resulü var. Taşerona gerek yoktur. Allah Azze ve Celle'nin dinine giren taşeronlara dikkat edin. Çünkü Hristiyanlar, Yahudiler cangır cangır itiraf ediyorlar. Biz diyorlar Müslümanların içine asırlarda soktuğumuz adamlarımızla, ajanlarımızla onların gerçek diniyle öyle bir oynadık ki onların artık gerçek dini rafta duruyor diyor. Sahte bir din uygulanıyor diyor. Aynı diyanetten yüzünü sansürleyip de gerçek din rafta durup sahte din anlatılıyor diyen adamların durumu gibi. İtiraf eden edene. Kardeşler, bu din onun bunun görüşüne göre yaşanacak din değildir. Bu dinin Allah Azze ve Celle'si kitabı Kur'an. Yani Allah'ın kitabı Kur'an ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun sünneti vardır. Bu din şıha, şeyhe, hacıya, hocaya göre yaşayacak din değildir. Bunlara dikkat edin. Daha önce paylaşmıştım bakın Telegram grubunda. Adamlar, Yahudiler, Hristiyanlar itiraf ediyorlar ya. Türkiye'deki bütün grupları biz kurduk diyorlar. Hepsinin arkasında biz varız diyorlar. Biz kurduk, adamları yerleştirdik, biz gönderdik diyorlar. Adam Allah peygambere davet ediyorsun, sen Vahhabisin. Ulan sensin Vahhabi be, sensin bilmem ne. Allah peygambere davet eden adamın adı olmuş Vahhabi. Subhanallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde iki emanet bırakıyor, Kur'an ve sünnet. Adamı tevhide, Kur'an'a, sünnetten çağırıyorsun. Hristiyanların, Yahudilerin ağızlarına attığı lafı sakız gibi çiğniyorlar. Vahhabi uzak durun. Asıl uzak duracak olan sizlersiniz. Bu dinin Allah'a Resulü var. Biz insanları Kuleti Allah'a ve Resul'e de ki Allah'a Resulü itaat edin. Allah'a peygambere çağırıyoruz. Allah'ın kitabı Kur'an'a çağırıyoruz. Peygamber sünnetine çağırıyoruz. Allah ve peygamberine kimsenin sözünü geçirmeyin diye ayetlere, hadislere çağırıyoruz. Adın Vahhabi oluyor. Subhanallah. Delilsiz konuşmazsın. Kur'an ve sünnetten konuşursun. Adın Vahhabi olur. Allah peygambere davet edersin, adın Vahhabi olur. Ama Allah ve peygamberden başka şeyhlere, şeyhlere, hacılara, hocalara, cartlara, curtlara davet ettin mi bunlara göre adın Müslüman olur. Subhanallah. Allah ise bunlara müşrik diyor ya. Allah Azze ve Celle Allah ve Resulü bırakıp da kişi ve şahısların şahısları Rab edenler Allah Azze ve Celle müşrik diyor. Ve bu Hristiyanların, Yahudilerin bir adeti. Hristiyanlar papazlarını Yahudiler hamını Rab edinmediler mi? Tövbe otuz birinci ayetinde Allah Azze ve Celle böyle demiyor mu? İttehazu ehbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillahi vel mesih ibne Meryem demiyor mu Allah Azze ve Celle diyor.
Onlar rahiplerini, papazlarını, Meryem'i Rab edindiler diyor. Evet, Rab edindiler. Allah Azze ve Celle'nin kitabından ayet okursun, peygamberin saydesini okursun. Hayır, olmaz. E ne olacak? Buna şeyh başka bir şey demiş. Buna şeyhimiz başka bir şey demiş. Kabul etmezler. Allah ve az... bak adamlar ne diyor bakın kardeşler. Bu gruplar, daha önce söylemiştim, bu gruplar hani peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin yetmiş üç gruba bölüneceğini, bir tanesi hepsi cehennemde diyor. Evet, hepsi cehennemde diyor peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sadece Allah Azze ve Celle kitabına, Kur'an'a, yani peygamberin ve peygamberin sünnetine ashabı üzere olanlar. Onun dışında hepsi cehennemde diyor peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Daha önce söylemiştik. Tek başına da kalsa diyor kişi cemaattır diyor İbn Mesud radıyallahu anh. Kitap sünnet üzere olduğu müddetçe, Kur'an ve sünnet üzere olduğu müddetçe kişi ve şahıslara değil, daha önceki ümmette helak olma sebeplerinden bahsediyor İbn Mesud radıyallahu anh. Onlar diyor alimlerinin, bakın alimlerin görüşlerini, kitaplarını bakın sarıldılar, Rablerinin kitabını terk ettiler diyor. Daha önceki helak olan ümmetlerin adetleri de bu. Din adamlarını, abidlerini, rahiplerini, din adamları Rab edinenler de Yahudiler, Hristiyanlar. Müslümanların bir örf adeti böyle yok. Müslümanın dini, Müslümanın resmi dini Kur'an ve sünnettir. Müslüman önce tevhidi idrak eder, şirksiz bir tevhidi idrak eder, Allah'a şirk koşmaz. Ondan sonra Müslümanın amelleri Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetindendir. Ama şimdi ne olmuş kardeşler? Her cemaatin farklı bir sünneti var. Allah Azze ve Celle'nin kitabı rafa kaldırılmış, peygamberin sünneti rafa kaldırılmış. Her cemaatin, her grubun, her tarikatın şıkı bir kitap yazmış. Onun ortaya koyduğu Kur'an meal, uydurma mealler yani. Uydurmuşlar, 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 uydurmuşlar mealleri. Hep meallerle oynamışlar. Arapça değiştiremezler eyvallah. Meallerle oynuyorlar. Uydurmuşlar da uydurmuşlar kafalarına göre hadisler, kafalarına göre sünnetler. Allah ve Resulü'nün ayetleri, hadisleri rafa kaldırılmış. Kendi her grup, her cemaat kendi elinde övünüp durmaktadır diyor Allah En'am suresinde, ayetlerde, Rum suresinde. Evet, bunlar böyle kardeşler. Dinlerini parça parça eden müşrikler. Ayette buyurduğu gibi Allah Azze ve Celle'nin. Söylediğinde kızıyorlar. Gerçek bu kardeşim. Allah Azze ve Celle'nin kitabını terk ettiniz. Peygamberin sünnetini terk ettiniz. Onun, bunun, şıhın, şeyhin, cartın, curtun ortaya koyduğu dini yaşıyorsunuz. Gerçek bu. Söylediğinde de hemen orada ayarlamışlar lafı ya, Vahabi, Vahabi. Ula bize ne Vahabi'den kardeşim? Biz Allah'a, peygambere davet ediyoruz. Bizim ağzımızdan çıkan lafa bak. Ağzımızdan çıkan laf ne? Kul etiullaha ve Rasule. De ki Allah'a Resul'e itaat edin diyoruz. Sizi Allah'a çağırıyoruz. Sizi peygambere çağırıyoruz. Sizi ayetlere çağırıyoruz. Hadislere çağırıyoruz. Amellerinizi peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi yapın diyoruz. Çünkü peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve raddun. Her kim bizim emrimiz olmayan bir amel işlerse red olur diyor. Kabul olmaz diyor. Amelin şıha, şeyhe, hacıya, hocaya göre olursa kabul olmaz diyor peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Amellerin diyor Allah'ın kitabına göre olacak, peygamberin sünnetine göre olacak diyor. E biz bunu anlatıyoruz adama. Adam oradan Hristiyanların, Yahudilerin enjekte ettiği sakızı ağzına atmışlar. Şak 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 çiğniyorlar. Sen Vahabisin, sen şusun, sen busun.
Böyle iftira atmakla insanlara kurtulamazsınız. Bize ne Vahhabiden, bize ne ondan bundan. Bizim ağzımızdan çıkan laf ne? Biz diyoruz ki tevhidi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi idrak edin. Sahabeler gibi idrak edin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in anlattığı gibi tevhidi anlayın. Ne harici ne mürci oncu buncu olmayın. Öyle anlayın. Daha sonra da iki emanete sahip çıkın diyoruz. Emanete ihanet edenlere ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Münafık diyor. İki emanete sahip çıkın diyoruz. Allah'ın kitabıyla amel edin, peygamberin sünnetiyle amel edin diyoruz. Nerede bunun hani Vahhabisi Vahhabisi? Bize ne ondan bundan. Ama bunlar işte kardeşler, çünkü kenara sıkıştılar, diyecek laf bulamıyorlar. Şöyle böyle Vahhabi Mahabi. Bunlar kaçamak cevaplar kardeşler. Bunlar bunların ne kadar aciz olduğunu, ne kadar bunların e, dış güçlerin maşası olduğunu, onların adamları olduğunu gösterir. Başka bir şey değil. Bu dinin Allah'ı ve Resulü var. Taşorona gerek yoktur. Bu din Allah Azze ve Celle'nin kitabı Kur'an'a göre, peygamberin sünnetine göre yaşanacak bir dindir. Müslümanın dini Kur'an ve sünnettir. Resmi dini Kur'an sünnettir. İlk başta idrak edeceği tevhiddir. Daha sonraki amelleri Kur'an ve sünnetten olmalıdır. Onun bunun görüşüne göre din yaşanacak bir din değildir. Vesselam kardeşler. Neyse bu konu çok uzun da kısaca böyle bahsettim. Biraz sinirlendim çünkü neden biliyor musun kardeşler? Artık gına geldi yani. Artık adama ayet okuyorsun, Vahhabisin. Hadis okuyorsun, Vahhabisin. Subhanallah. Ya ayeti, ayeti indiren Allah Azze ve Celle ya. Senin lafın nereye gidiyor? Hadisi söyleyen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani onun için kardeşler bu insanlara, bu insanlar asla hakkımızı helal etmiyoruz. Biz kendilerine ayet okuduğumuz insanlara, hadis okuduğumuz insanlara, insanları Allah'a peygambere davet edilen insanlara karşılığında bize Vahhabi diye iftira atıyorlarsa kardeşler, böyle bir şey yok çünkü Allah'a yemin olsun ki yok. Allah'a binlerce kez yemin olsun böyle bir şey yok kardeşler. Böyle bir böyle bir iftira atıyorlarsa biz bu insanlara asla hakkımızı helal etmiyoruz. Rabbimiz Azze ve Celle bunları şikayet ediyoruz. Rabbim bunların cezasını dünya ve ahirette kessin. Başka bir şey demiyoruz kardeşler. Çünkü bu insanlar artık akıllanmıyor kardeşler. Bu insanlara tatlı dille göstersen akıllanmıyor, güler yüzle göstersen akıllanmıyor. Bu insanlar tamamen kardeşler e, tamamen artık e, yoldan çıkmış durumdalar. Ha Rabbimiz katında ben yine söylüyorum, Allah Azze ve Celle katında hidayet dilememiz doğru ise gerçekten kardeşler, doğru ise Allah, Allah katında hidayet dilememiz, yine de Rabbim hidayet versin diyorum. Fakat doğru değilse ben bunda hakkımı, ben bunlara hidayet dilemem. Bunlara hakkımı da helal etmem. Çünkü bunlar Allah Azze ve Celle'ye de iftira atıyorlar. Kitabına da iftira atıyorlar. Peygambere ve peygamberin sünnetine de iftira atıyorlar. Bize attık atmadılar gibi. Onun için ben bunlara asla hakkımı helal etmem. Ve kardeşler bunlar için de Rabbim katında hidayet dilemek doğru değilse de kesinlikle bunları asla hidayette dilemem. Bunu da söylemiş olayım. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm.